Kanalıma ve mutfağıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere ben daha önce börek yememişim dedirtecek bir börek tarifiyle geldim. Bugün peynirli en kolay börek tarifini veriyorum size. Dilerseniz yapımına başlayalım. Öncelikle derince bir kaba üç adet yumurta, bir su bardağı yoğurt ve bir çay bardağı sıvı yağ alıp güzelce karıştıralım. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırpalım. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karbonat veya bir paket kabartma tozu, dört su bardağı un ilave ediyoruz. Yalnız unu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave edelim. Birden ilave etmeyelim tüm unu. Bu arada tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, aynı zamanda hala bana abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımdan anında haberdar olabilmek için aşağıda yer alan zil butonuna tıklayabilirsiniz. Evet, toplamda dört su bardağı un ilave ettim. Hamuru güzelce yoğuruyorum. Ele yapışmayan yumuşacık kıvamlı bir hamur elde ediyoruz. Hamuru şimdi tezgaha aldım. Yoğurma işlemine tezgahta beş dakika devam ediyorum.
Hamuru ne kadar yoğurursak o kadar güzel açılır. Evet, kıvamımız tam da bu şekilde olmalı. Şimdi artık, e, hamurumu toparlıyorum. Üzerine bir poşetle örtüp on beş dakika dinlendirelim. Evet, bu şekilde hamurumu on beş dakika dinlendirdim. Daha kolay açabilmek için. Şimdi, e, hamurumu dört eşit bezeye ayırıyorum. Evet, böreğimizi sadece dört bezeyle yapıyoruz ama kat kat oluyor. Sanki, e, baklavalık yufka kullanmışız gibi bir börek oluyor. Kat kat tel tel ayrılıyor. Gerçekten kimse bu böreği dört bezeyle yaptığınıza inanmayacak. Gerçekten bu kadar kolay olduğuna siz bile inanamayacaksınız. Bu şekilde bezelerimi hazırlıyorum. Evet, şimdi sırada bezelerimizi açmak var. Bezelerimizi bol nişastayla açıyoruz. Bu arada hamurumuzu yuvarlak değil, e, kare bir şekilde, yani dörtgen şekilde açmaya dikkat edelim. Çünkü hamurumuzu katlayacağız. Bunu da birazdan göstereceğim.
Evet, bu şekilde dörtgen olarak açtım. Bol bol nişasta serpebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Tepsinizin büyüklüğünüze, büyüklüğüne göre açın. Bu şekilde katlıyoruz. Katladığımız yere tekrardan nişasta serpiyoruz. Bu şekilde dört bir yanını ortada birleştirip bastıralım. Bezelerimizi bu şekilde, e, hepsini hazırlayıp on beş dakika tekrardan dinlendirelim. Evet, bezelerimin hepsini bu şekilde yaptım. Havasını aldırmak için önce elimle biraz bastırıyorum. Yavaş yavaş dikkatli bir şekilde, e, tepsimizin büyüklüğüne göre hazırladığımız, e, bezeleri açalım şimdi. Hamuru yırtmamaya, patlatmamaya özen gösterelim. Evet, kontrol ediyorum. Tepsimin büyüklüğüne göre açmışım. Kenarından taşan fazlalıkları bıçak yardımıyla kesiyorum. Zaten çok, e, fazla da büyük açmamışım. Çok fazla kesilmesi gereken, e, parça yok. Tepsiyi çok az yağladım. Açtığım, e, bezeyi bu şekilde yerleştirdim. Kestiğim fazlalıkları da kenarlara dolduruyorum. Şimdi, e, böreğimizin içini hazırlıyoruz. Ben kaşar loru kullandım. E, tuzsuzdu. Hafif üzerine tuz ektim. Siz normal lor veya beyaz peynir de kullanabilirsiniz. İçine yeşillik koymuyorum. Yine de siz isterseniz damak tadınıza göre dereotu, maydanoz koyabilirsiniz. E, toplamda yarım kilo yani beş yüz gram lor kullanıyorum. Bol peynirli bir börek oluyor.
İki kat bezeden sonra, e, bu hazırladığımız iç harcı döküyoruz böreğimizin üzerine. Kalan iki bezeyi de yine açıp üstüne ekliyoruz. Her yerine bol bol gelecek şekilde, e, peynirimi serpiyorum. Gerçekten hiç uğraştırıcı bir börek değil. Aynı zamanda çok da besleyici, bol peynirli. Evet, bu şekilde, e, kalan iki bezeyi de üstüne açıp yerleştirdim. Toplamda dört katlı böreğimiz hazır. Şimdi böreğimi dilimleme aşamasına geçiyorum. Dilimleyip geliyorum. Bu şekilde böreğimi dilimledim. Şimdi üzeri için bir su bardağı süt var. Sütü her yerine eşit gelecek şekilde döküyorum. Bir de yüz yirmi beş gram yani yarım paket tereyağı veya margarin erittim. Bu şekilde erimiş bir şekilde yine böreğimin üzerine gezdiriyorum. Bu şekilde böreğimiz hazır. Altı üstü güzelce kızarana kadar pişirelim. yüz seksen derecede altı üstü kızarana kadar.
Evet, böreğim pişti. Gerçekten nefis oldu. Kokusu tüm evi sardı. Şimdi size daha yakından göstermek istiyorum tabağa alıp. Gerçekten sadece, sadece dört bezeden yaptık ama sanki e, kat kat baklavalık e, yufkadan yapmışız gibi bir börek oldu. Bakar mısınız katları nasıl tel tel ayrılmış? Oysa ki yaparken hiç uğraşmamıştık. Tarifim bu şekildeydi. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.